Hocam diğer bir sorumuz Kur'an-ı Kerim mucize oluşu ile ilgili bir açıklama yapabilir misiniz hocam?
Evet, güzel soru. Özellikle hani günümüzde birçok insanı Kur'an-ı Kerim'i okumaya, anlamaya, öğrenmeye davet ettiğimiz zaman Kur'an-ı Kerim'in mucize oluşuyla ilgili bir takım beyanatta bulunduğumuz zaman hani adamlar üstten Kur'an-ı Kerim'e bakıyorlar. Sıradan bir kitap olarak görüyorlar ve kendilerince hani kulaktan kulağa duymuş oldukları bir ifade.
Evet.
Hani Kur'an-ı Kerim'in içerisinde çok çelişki vardır diyorlar. Halbuki eğer Kur'an-ı Kerim'i tam manasıyla inceleseler, tam manasıyla anlasalar, tam manasıyla kalp gözüyle idrak etseler, o gözle baksalar Kur'an-ı Kerim'de kesinlikle bir çelişki bulamazlar. Bir hata dahi, en ufak bir hata dahi bulamazlar.
Bulamaz.
Kur'an-ı Kerim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük mucizelerinden biridir. Tabi Kur'an-ı Kerim mucize oluşuyla ilgili gaybı bilgiler vermesiyle ilgili mucizedir. Artı Kur'an-ı Kerim'in içerisindeki nizamındaki yani kelimelerin, harflerin sıralanışındaki yönüyle de Kur'an-ı Kerim mucizedir.
Oluşu.
Yani bir Arap ne kadar Arap diline hakim olursa olsun Kur'an-ı Kerim'e baktığı zaman bu insan sözü olamaz, bu beşer sözü olamaz. Mutlaka o anlayışa hakim olur.
Evet.
O inceliği, o hakikati görür Kur'an-ı Kerim'de. Ki buna örnek Ebu Cehil'in amcası Velid bin Mughire, büyük bir şair, büyük bir hatip. Yani Arap Yarımadası'nda o adam üzerinde bir
Şair.
hatip, bir şair yoktu. Kur'an-ı Kerim işittiği vakit kesinlikle bu Muhammed bunu uydurmuş olamaz.
Bir beşer kelamı olmalı diyorsun.
Ve ma huve, evet, ve ma huve bi kavlil beşer, yani bu Kur'an-ı Kerim hani bir beşer sözü olamaz. Hatta çok etkilenmişti. En sonunda Ebu Cehil yetişir tekrardan onu o inancından, onun o tefekküründen, o anlayışından caydırıyor.
Caydırır. Evet.
Tabi innehu fekkere ve kaddara thumme fekkere ve kaddara diyor Cenab-ı Hak. Düşündü, en sonunda ölçtü, biçti ve en sonunda tekrardan düşündü, ölçtü, biçti ve dedi ki bu cinler tarafından nakledilmiş bir sözdür dedi. İnsan sözüdür diyemez. Çünkü olağanüstü bir belagat, olağanüstü bir mucize vardır Kur'an-ı Kerim'de. Yani Arap diline hakim olan büyük insanlar dahi Kur'an-ı Kerim'e baktığı zaman bu insan sözü olamaz. Peki örnek versek Kur'an-ı Kerim'in nizamıyla ilgili, kelimelerin sıranışıyla ilgili Kur'an-ı Kerim'den örnek verirsek hemen hemen herkesin ezber olduğu bir sure. İhlas suresinden örnek verelim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Tam 4 ayettir Hamid Hocam.
Evet.
Şimdi bir adam dese ki kardeşim ben Kur'an-ı Kerim'in bir benzerini getirebilirim derse, ki Kur'an-ı Kerim birçok ayeti celilesinde Cenab-ı Hak meydan okuyor.
Evet.
Bütün insanlar ve cinler bir araya gelseler Kur'an-ı Kerim'in bir surenin bir benzerini getirseler.
Getiremez.
Meydan okuyor. Ve bir tanesi dese ki kardeşim ben getirebilirim. Örnek dese ki aynen Müsellemetül Kezzab gibi. Hani Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir sure var.
El-hâkkatu mel-hâkkah ve mâ edrake mel-hâkkah. Museylemetül Kezzab buna binaen bunun benzerini getirmeye çalıştı. Ne dedi ki? El filu mel filu ve ma edrake mel fil ya da el vakku mel vak ve ma edrake mel vak diye.
Hı.
Tabi Araplar dahi bu nizamındaki hataları ortaya dökünce Museylemetül Kezzab artık bir adım geri attı. Bir tanesi de şimdi kastedese ki tebbet yede Ebi Lehebin ve tebbe. Ebi Leheb ifadesini kaldırsa oraya Ebu Cehil'in ifadesini koysa. Tebbet yede Ebi Cehil'in ve tebbe. Ebu Cehil helak olsun. Ve tebbe tekrardan helak olsun derse, işte ben de Kur'an-ı Kerim'in bir ayetinin bir benzerini getirdim derse bir nasıl cevap veririz?
Evet.
Şöyle ki herkesin ezbere bildiği İhlas suresinden örnek verebiliriz. İhlas, Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir özellik vardır. Kur'an-ı Kerim'in surelerinin tamamı neyden bahsediyorsa o surenin ayetleri de ondan bahsediyor.
Evet.
Bu sefer o surenin ayetlerinin kelimeleri de aynı manaya gidiyor, aynı manaya çıkıyor. Örnek, İhlas suresinin tamamı neyden bahsediyor? Tevhidden.
Allah'ın birliği. Evet.
Allah'ın tekliğinden, Allah'ın birliğinden. Surenin tamamı.
Evet.
Peki bu surenin ayetleri de yine Allah'ın tekliğinden bahsediyor mu? Evet.
Evet.
Surenin ayetleri de yani parçacıkları da Allah'ın tekliğinden, Allah'ın tevhidinden bahsediyor.
Evet.
Örnek, Kul huvallahu ehad. Söyle ey Habibim Allah birdir.
Birdir.
Teklik çıktı mı çıkmadı mı?
Tektir. Evet.
Allahu samed. Allah hiç kimseye muhtaç değildir.
Muhtaç değildir.
Teklik çıktı mı?
Evet.
Allah hiç kimseye muhtaç değil. Herkes ona muhtaçtır. Bak teklik çıktı.
Evet.
Lem yelid, o hiç kimseyi doğurmamıştır. Ve lem yulad, kimse de onu doğurmamıştır. Bak yine teklik çıktı.
Tektir.
Ve lem yekun lehu kufuven, hiç kimse onun şibi, benzeri, mislinde değildir.
Değildir.
Demek tektir. Bak yine tevhid teklik çıktı.
Evet.
Bu sefer bu ayetin her bir kelimesinde de yine teklik manası var. Örneğin ilk ifade kul. Arapçada emir siyasıdır.
Evet. Müfret.
Fiildir.
Evet.
Faali içinde müstetir. O da ente.
Evet.
Bak ente sen, tek. Huve damira merfa munfasıl. Huve yine müfred. Huvallah, Allah lafzı hiçbir zaman tesni ve cemi gelmez. Yani iki ve cemi gelmez. Mesela örneğin Arapçada her kelime tesni ve çoğul gelir.
Evet.
Örneğin Zeydun bir, Zeydan iki Zeyd, Zeydune üç Zeyd.
Evet.
Ama Allah lafzında tesni ve ceme mümkün değildir.
Tesni cem yok. Değildir.
Bu yok. Yani Allah lafzı müfrettir. Yine Allah lafzında dahi teklik var.
Evet.
Ehad ef'alu tafdildir.
Evet.
Ef'alu tafdil. Ehad yine ef'alu tafdilde yine teklik vardır.
Teklik var.
Teklik zamiri. Örneğin ehad yerine başka Arapçada ifadeler var. Mesela vahidun. Allah kul huvallahu vahidun da diyebilirdi.
Evet.
Ama vahidun getirmemiş. Ehadun getirmiş. Niye? Manalar aynı.
Manalar aynı ama getirilmemiş. Niye? Çünkü vahidun ismi faildir. İsmi failde üç zamir olabilir. Huve de olabilir, ente de olabilir, ene de olabilir.
Vahidan, huma. Evet.
Üç zamir olabilir. Bak teklik manası çıktı. Ama Cenab-ı Hak ehadun yerine vahidun getirseydi o bütün nizam çökerdi.
Bozulurdu, çökerdi. Evet.
Ama onun yerine ahadun getirdi. Ahadunda ef'alu tafdildir ve tek bir zamir vardır içerisinde. O da tekliğe işarettir.
Evet.
Yani surenin tamamı neye işaret ettiyse o surenin her bir ayeti de o manaya işaret ediyor. Bu sefer o surenin ayetinin her bir kelimesi de yine aynı o manaya, yani tevhide işaret ediyor.
Evet.
Dolayısıyla bir insan kalksa dese ki tebbet yede Ebi Leheb'in yerine Ebu Cehil ifadesini koysa o nizamı, o sistemi tamamıyla çökertmiş olur.
Bozmuş olur. Evet.
Yani bu yönüyle de Kur'an-ı Kerim'in kelimelerinin sıralanışında dahi bir mucize yer almaktadır.
Evet.
Daha da öte Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir mucize daha vardır Hamid Hocam. Siyak ve sibak dediğimiz her bir sure kendinden önceki surenin son ayetiyle irtibatlı olması.
Evet.
Hakeze her ayet kendinden önceki ayetle de irtibatlı olması ki biz buna siyak diyoruz.
Evet.
Ve her bir ayet kendinden sonraki ayetle, her bir sure kendinden sonraki sureyle de irtibatlı olması.
Evet.
Örnek versek hemen hemen yine herkesin ezbere bildiği surelerden örnek verelim. Mesela Kafirun suresi. Kafirun suresi neyle bitiyor? Lekum dinukum veliye dini.
Dinukum veliyedin. Evet.
Sizin dininiz size, benim dinim bana.
Tamam.
Yani bu ayetten sonra hangi sure geliyor? Nasr suresi geliyor. İzâ câe nasrullahi vel feth.
Evet.
Allah'ın yardımı ve fethi geldiği vakit. Yani Cenab-ı Hak bir nevi peygamberimize ve Müslümanlara tamam belirli bir zamana kadar kafirlere, müşriklere dinini size, benim dinim de bana deyiniz. Ama mutlaka öyle bir gün gelecek ki zafer İslam'ın olacak, zafer Müslümanların olacak ve sizin dininiz size, benim dinim bana demeyeceksiniz. Herkes artık elhamdülillah Müslümanız diyecek. Ve o gün geldi, Mekke fetholundu ve çoğu müşrikler İslam dinine geldi. Artık Müslümanlar sizin dininiz size, bizim dinimiz bize demediler.
Demedi. Evet.
Anladınız mı?
Evet.
Peki Nasr suresi hakeza, Nasr suresi. Ondan sonra hangi sure geliyor? Tebbet suresi geliyor.
Tebbet yeda.
Peki Nasr suresinin bitimiyle Tebbet suresinin başlangıcı nasıl bir irtibat vardır? Yine Nasr suresinin sonu neyle bitiyor? İnnehu kâne tevvâben.
Evet.
Cenab-ı Hak çokça tevbeleri kabul edendir. Bu ayetten sonra hangi sure geliyor?
Tebbet.
Tebbet suresi geliyor. Tebbet yede Ebi Lehebin ve tebbe.
Evet.
Ebu Leheb helak olsun ve tebbe tekrardan helak olsun.
Helal olsun.
Allah o kadar çokça tevbeleri kabul etmesine rağmen Ebu Leheb yine tevbe etmeyecektir. Ebu Leheb yine tevbe etmeyecektir. 8 sene boyunca da Ebu Leheb hakkında inen bu ayetten sonra da yine Ebu Leheb tevbe etmedi.
Tövbe etme.
Eğer Kur'an-ı Kerim insan sözü olmuş olsaydı Ebu Leheb için asla yalandan dahi olsa iman etmeyecek. İman etmeyecek ve helak olup gidecek. Ebu Leheb isteseydi Eğer Kur'an-ı Kerim peygamberimizin sözü olmuş olsaydı Ebu Leheb peygamberimizi yalancı çıkartabilirdi.
Evet.
Nasıl? Bu ayet indikten 8 sene sonra Ebu Leheb öldü. Bu 8 sene zaman zarfında yani iman edebilirdi.
Evet. İman edebilir.
İman etmiş olsaydı peygamberimiz yalancı çıkamaz mıydı? Çıkabilirdi.
Ha.
Eğer Kur'an-ı Kerim peygamberimizin sözü olmuş olsaydı peygamberimiz böyle bir şey ne yapmazdı? Böyle bir sorumluluğu almazdı ve Ebu Leheb için asla iman etmeyeceği ifadesini kullanmazdı.
Kullanmaz.
Demek ki bu Kur'an-ı Kerim Allah'ın sözüdür.
Evet.
Hatta Hazreti Ömer için Müslüman oluşuyla ilgili iki rivayet vardır. Bir tanesi işte peygamberimize sataşmak için yola koyulduğu vakit o celalliğiyle sokak ortasında bir adam, ey Hattab'ın oğlu Ömer, nereye gidiyorsun? Deyince işte ben Muhammed'e gidiyorum, onu öldüreceğim deyince işte senin kız kardeşin, senin enişten iman etmiş, Müslüman olmuş. Sen ilk önce istersen onlara uğra deyince Hazreti Ömer dayanamayıp o öfkesiyle, o siniriyle eniştesinin yani kız kardeşinin evine geliyor. Tam kapısına dayanınca içeriden ses geliyor. Eniştesi hangi sureyi okuyordu? Taha suresini okuyordu.
Evet.
Tabi dinledi. O kadar çok etkilendi ki içeriye girdi. Sen ne okudun az önce? Kur'an-ı Kerim okudum. Tekrardan bir okur musun deyince tekrardan okuyor, dinliyor. Hakikaten çok etkileniyor. Bu insan sözü olamaz ve iman ediyor.
Ediyor. Evet.
Tabi meşhur rivayet budur. Hazreti Ömer'in Müslüman oluşuyla ilgili meşhur rivayet budur. Ki bir de kaynaklarımızda başka bir rivayet daha vardır ki Hazreti Ömer'in Müslüman oluşuyla ilgili, o da şudur. Hazreti Ömer bir gece vakti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme suikast tertip etmek ister. Peygamberimizin yürüdüğü güzergahta pusu kurar. Hazreti Peygamber o sokaktan yürüyünce Hazreti Ömer arkasına takılır. Kılıcını çıkartır. Tam öldüreceği sırada Hazreti Peygamber ondan habersiz bir şekilde Kur'an okuyor. Kur'an okuyor. Kur'an okuduğu yerler Hazreti Ömer'in çok dikkatini celbediyor. Çok hoşuna gidiyor. Hazreti Ömer <clears throat> kendi kendine bu çok büyük bir şairdir der. Çok büyük bir şair, büyük bir hatiptir der kendi içinde. Tabi Peygamberimizin okuduğu yer ise وَمَا هُوَ بِقَوْلٍ şair. Bu Kur'an bir şairin sözü değildir deyince Hazreti Ömer Allah Allah, bu büyük bir kahindir zira içimi okudu.
Evet.
Yani onun için bu büyük bir şairdir dediğimi, yani içimden dediğimi nereden duydu? Demek ki büyük bir kahindir.
Hissetti.
Olsa olsa bu adam büyük bir kahindir, yoksa içimi okuyamazdı deyince yine ayetin kaldığı yerden وَمَا هُوَ بِقَوْلٍ كَاهِنٍ. Bu Kur'an bir kahinin sözü de değildir deyince Hazreti Ömer Peygamberimizin eteğine, gömleğine yapışır ve kelime-i şehadet getirerek Müslüman oluyor.
Evet.
Evet. İşte Kur'an-ı Kerim'in mucize oluşuyla ilgili gerek mana itibariyle, gerek siyak sibak itibariyle, gerek kelimelerin, ayetlerin, surelerin sıralanışıyla ilgili, gerek gaybı haberler vermesi yönüyle Kur'an-ı Kerim asla insan sözü değildir.
Evet.
Cenab-ı Hakk'ın Kelamıdır ve her yönüyle bir mucizedir. Ve Peygamberimizin zamanında ta kıyamete kadar Peygamberimizin en büyük mucizesi de Kur'an-ı Kerim'dir.
Kerimdir. Evet.
Bir insan kalksa dese ki kardeşim siz bizi peygamberinizin peygamberliğine davet ediyorsunuz. Peki gerçekten peygamber olduğunu nereden bileyim?
Evet.
Yani onun dediğini tasdik edecek bir şey var mı ortada? Eskiden peygamberler peygamberlik iddialarında bulundukları vakit bir mucize gösterirlerdi.
Olağanüstü şeyler.
Dolayısıyla şu an peygamber ölmüş gitmiş.
Evet. Evet.
Onun doğru sözlü olduğuna nasıl iman edeceğim, nasıl inanacağım, nasıl tasdik edeceğim diye peygamberimizin kalıcı bir mucizesi vardır. O da Kur'an-ı Kerim'dir. Bir insan gerçekten bir vicdan gözüyle eğer Kur'an-ı Kerim'e bakarsa Kur'an-ı Kerim'de çok hakikatler görür.
Evet.
Ama eğer sıradan bir gözle Kur'an-ı Kerim'e bakarsa hiçbir şey göremez.
Göremez.
Zira Kur'an-ı Kerim ذَٰلِكَ الْكِتَابُ لَا رَيْبَ فِيهِ, Cenab-ı Hakk'ın ifadesiyle bu Kur'an öyle bir kitaptır ki zerre aralığınca bir şüphe yoktur.
Yoktur.
Hüden lil muttakin, bu takva sahibi kimseler için bir hidayet kaynağıdır, bir yol göstericidir.
Evet.
Eğer şüpheli bir nazarla Kur'an-ı Kerim'e bakarsan çok eğri büğrü görürsün.
Aynen.
Ama gerçekten vicdanlı bir insan, vicdanlı bir yürekle Kur'an-ı Kerim'e bakarsan sapasağlam bir kitap olduğunu görürsün, anlarsın ve seni o imana, inanmaya sevk eder.
Evet. Evet. Eyvallah hocam. Allah razı olsun sizden inşallah.
Amin cümlemizden.